Kaldığımız yerden devam. Bu seferki şöyle bir sandalye mi oluyor bu Yunus?
Evet abi, bunlar da koltuğun sandalyeleri.
Koltuğun sandalyeleri yani. Bunların da çok eksiği var değil mi?
Yok. 3-5 tane. Ya abi eksik olmasa zaten buraya gelmezdi.
3-5. Arkadaşlar ilk önce yıldızlar bitecek.
Olacak abi onlar.
Yıldızların eksikleri zaten şurada gövdede var. Şu koltukta var. Oturak yerinde var.
Ay,
Şu topuzun bir tanesi burada yok. Şu ayağın bir tanesi yok burada. Gördüğünüz gibi. Buraya da bir ayak yapılacak. Yunus Usta gene işliyor. Yıldıza devam. Malzeme bu bitti. Yıldızları. Yıldızlarını bitirdi arkadaş bunu. Komple koydu. Eksiği gideri şeyi yok artık bunun. Bunun bir işte tekrar cilası mı kaldı Yunus bunun?
Evet, zımpara.
Zımpara ve cilası kaldı. Bunlar da diğer koltuk malzemeleri. Üst üste attık. Bunların da eksiği var.
Onları da 4 parça, 5 parça filan tutarsan abi.
Yani bir parçayla uğraşana kadar
Ondan ona atlarız diyorsun. En azından aradan çıkar hepsi.
Yok, 5 5 6 6 bitirdim atacağım işte.
Sen ne yaptın? Kalıbı aldın onu.
He he.
Recep Baba kalıptan söktü şimdi. Şimdi o malzemeyi de işleyecek.
hay ağzına zehir bastı.
Akıl kârı değil bu işler. Akıl kârı değil. Recep Baba, sizin yaptığınız iş akıl kârı değil.
Ne abi? Öyle abi.
Tutmamış mı?
Tam kurumamış.
Sobanın üstüne koy kurusun. Recep Baba
Komik gibi.
Şu
Ambulans.
Polis miydi?
eksikleri bitirdi. Eksikler bitti. Gördüğünüz gibi. Ojeli yerler söküldü.
Ambulans.
Ambulans geçiyor.
Sesinden
Abi ben göremedim.
Ojeli yerleri komple gördüğünüz gibi bitirdi. Tutturdu onları.
Şeyleri plastikler deme ha Ahmet abi.
Sen de mi?
Yani şey kemiklerini koydum.
Kemiklerini koydun. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu da bitti. Ayaklar yerinde. Düzlemesi tamam. Oynuyor Recep Baba. Onları en sonda yaparsın.
Aynen, bunları böyle germek lazım.
Araya bir çubuk koyacaksın. Ama çubuk koymadan önce de tutkalını süreceksin. Araya sıkıştıracaksın. Senin iki tane parçaların vardı oraya attıkların. <clears throat> Cır cır işliyorsun Yunus Usta. Güzel. Güzel. Çok eksiği var bunun ya. Ufak mufak ama çok eksiği var.
Evet.
Altta bile eksik var ya.
O eksilsin biz tamamlarız Muti, sen kafanı yorma.
Bunların topları yok muymuş şu şeyleri? Tutma, açma şey.
Düşmüş abi.
Düşmüş de niye kaybetmişler onları? O vatandaş yok muydu baktığınız yerde?
Ya aynısını bulamazsın ki. Bulsak değişik olacaktı.
Yeni baştan yapılacak.
Yani. Değişik olana kadar.
Hem zımpara hem kesme işleri yapıyor bu şu makine. Sedef kaplamaya devam. Artık sedef kaplama en az bir ay sürer gibime geliyor.
Neresi?
He?
Neresi?
Abi bu sandalyeleri, masaları
Kaplama derken.
işte kaplıyor da tek tek yıldızların hepsi.
Ya kıvama girdi mi, tamir bitti mi bir şey değil ki gerisi.
O nasip olursa bunların hepsini haftaya tamamdır.
Cilaya girdi mi olay bitti.
Haftaya. Yok ya.
Abi hafta sonuna Allah'ın izniyle.
Helal olsun size be.
Hem de sessiz iş o. Akşam ses olmaz, patırtı olmaz. Çalış 11, 12.
Uykunuz geldi mi gidin yatın.
Ve cila zaten benim işim. Ben hallederim.
Cilacı Recep Baba.
Ona aklını başından alır, rahat edersin. Cilaya girdi mi bir tane at, bir tane at, bir tane at.
Vay vay. Senin canın sıkıldı.
Yeni sene.
Herhalde bir şeyler yapmaya çalışıyorsun Recep Baba.
Neye?
Ne yapıyorsun?
Nescafe.
Vay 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 vay. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ondan sonra ben buradan ayrılmayayım. Niye ayrılayım ki? Kahvem var, çayım var, çorbam var, soba var. Sobamız da gürül gürül yanıyor. Tutkalımız da burada devamlı. Ağacımız da var. Kömürümüz de var arkadaşlar. Her şey var.
Allah'ın izniyle Rabbim vermiş işte.
Galiba kömür bir iki torba daha var ya.
Var var, bir iki torba daha var.
Birini yeni açtım ben de.
Kademe kademe gidiyorsun. Kademe kademe gidiyorsun.
Hamit babanın odunluktan çalar.
Benim odunlukta yok abi. Balkonda var. Söyleyeyim. Boşuna odunluğa girme. Odunlukta hiçbir şey yok. Ha, odun istersen bahçede istemediğin kadar var.
Ya geçen seneki şeyleri yaksak yine 15-20 gün giderler.
Ne?
Odunları şuradaki.
O abi bir sürü odun var ya. Yakın gitsin.
Hoca almazsa yakarız abi. Alırsa da
Hocayı boş ver. Hoca gelip almaz. İlk önce diyor iç işleri, sonra dış işleri.
ya da 250 kilo odun alırız. Olay biter.
Odunu ne yapacaksın abi? Bahçede bir sürü. Kes kes ya.
Odun daha iyi abi.
Aha abi bahçede odun var.
Yo onu
Bak bunlar bitiremezsin bile yarın.
bu
Ama ben olursam bitirirsin. Ben atarım içine. Hiç affetmem. Evet arkadaşlar. İşler bu şekilde devam ediyor. Hani gördüğünüz gibi mallar bunlar.
Şöyle oynak bir tanesini göstereyim. Şu malzemeyi göstereyim size. Şöyle. Şu malzeme bu şekilde. Açtığın zaman şu şekil oturak oluyor arkadaş. Bu da oturak.
Abi şeylerinizi, Nescafe'yi alın.
Bu da oynak. İçeriz abi. Gördüğünüz gibi. Herhalde bu da çocuk prens mi oturacak buraya? Artık kim oturacaksa bunun bakalım, bunun da eksikleri var.
Ben Nescafe'mi içeyim de bir gideyim geleyim.
Bakın şurada. Şurada yıldızın bir tanesi eksik.
Bir çubuk alayım geleyim.
Burada da eksik. Çok eksikleri var. Altta eksik var mı? Altta da bir tanesinde eksik var. Bunlar tek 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 olacak. Yunus sedeflerini işliyor.
Muttalip'te olsaydı ne güzel olacaktı.
Muttalip de olsaydı iyiydi yani dediğin gibi.
İki çubuk alırdı. Allah. Şeyde de vardır da tek verir mi bilmem.
Şimdi
Malzemecide.
Ne abi?
vardır dediğin gibi orada. Belki tek tek satıyordur ya.
Mezarlığın karşısında demir profil satan bir şirket var ya.
He.
Onda vardır da şey olarak verir mi bilmem.
Şey mi? Somon mu?
Yok yok. Çubuk olarak verir mi bilmem.
Çubuk Erdem'de vardır abi. Saplama olarak.
Yok o çubuk değil. Şey elektrot çubuk.
Ha, onu bulamaz. Vermezler öyle tek parça.
Veren yerler de var abi.
Döküm elektrot.
Böyle bir şeyle karşılaşacağımızı bilsem Perşembe pazarında satıyorlar.
Tek tek satmazlar.
Satıyorlar abi.
Yunus Nescafe'ni iç arkadaş. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ya Muttalip var dedi bir yer satıyordu, onu çözemedim ya.
Malzemeler burada.
Muttalip o zaman var dedi kurnaz.
Ya kurnazı burada dursun.
Malzemeler bunlar.
Bak güzel. Oturağı da iyiymiş ama adamın beline bastı.
Ama kardeşim ufacık bir şey o. Büyüğünü alsaydın bari şu büyük şeyi al oturağa ya.
O çocuk için abi. Büyük adam için değil ki. Yok ne olacak ki?
Gitti ufak oturağa oturdu ya. Kıracak Recep Baba, başımıza iş açacak ya.
Bir şey yok ya kırılsın.
O kırılır mı lan? O kırılmaz Allah'ın izniyle.
Gürgen diyorsun. Gürgen mi?
Yok, ceviz o.
Ceviz. Allah Allah, biz ne şeyi tekneyi şeyden mi, kestaneden mi yapacağız? Bir dahakine.
Allah nasip ederse bir dahakine.
Bunların cilası da bir şey değil.
Ha, ceviz değil yani.
Çok oymalı ya.
Yani bunları fazla böyle şey yapmaya gerek yok.
Aynen.
Şakır şakır olmasına.
Bu işte biraz şuralar düz olduğu için buna biraz şey yapar.
Ya biraz onlar da oyalansın.
Evet. Cilaya girdim mi? Oho, bir kamyon şey bir hafta daha basar.
Cila senin işin Recep Baba.
Onu hallederim.
Cila Recep abinin işi, onun için hiç. Recep abi yapsın.
Aynen.
İki günde vurur çıkar.
Ben tamiratını yaparım, o cilasını. Karalasın dursun.
Aynen.
Onun için 5-6 parçayı bir yıkalım.
Daha iyi olur abi.
O onlarla uğraşırken ben 2-3 parça daha arkadan takviye ederim.
Sağ odaya da bitmişleri atarız.
Yani bir tane de dediğin gibi oraya çekeriz.
Sağ odayı çekeriz.
Videoda benim işim.
Ya videoyu da sen çekersin.
Ama çok uğraştırıyor Recep Baba ya.
He?
Çok uğraştırıyor.
Ya abi bu bir şey değil ki ya. Oho, biz nelerle uğraştık.
Abi baksana.
Ay, sen bir görsen.
Bir tane yıldıza yarım saat uğraşıyor ya.
Sen büyülteçle çalıştığımız oldu ya. Büyülteçle.
He, Ayasofya'da.
Hey.
Ayasofya'da çok güzel bir Kur'an muhafazası vardı. Onu tek tek
Aynen.
el tutmuyor şeyle. Nedir o?
Cımbızla.
Cımbızlarla.
Cımbızla tutuyorsunuz.
Tabii ya.
Cımbızla tutarak yaptım.
Allah Allah.
Vallahi billahi. Bana kim Enis atmış onu.
Neyi?
Onu. Üçümüz. Ama o çekim yapıyordu.
Ha.
Senden ben varım da.
O çekim yapıyordu tabii. O ara ara çekiyordu ya.
Aynı ben, aynı ben yani şimdi.
Efendim Metinciğim.
O Enis de çok şeydi.
Aleykümselam Metin'im.
Metin de tam saatinde arıyor bak. Seyrediyor mu?
Yapma ya.
Ha, o da gitti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin ya.
O da gitti. Bir haftada iki kişi.
Ha. Ne zaman kalkıyor? Yarın.
Yani kaldırırlar abi. Şubat ayı. En dertli ay. Ölümün en çok olduğu ay.
Allah rahmet eylesin ya. Abi yalan dünya ya.
Neyse arkadaşlar.
Yalan dünya abi bak.
Bir arkadaşımız daha vefat etmiş.
10-15 gün evvel kahvede okey oynarken değil mi?
Allah rahmet eylesin. Görüşmek üzere.
Abi.